وَالْقَوَاعِدُ مِنَ النِّسَاءِ اللَّاتِي لَا يَرْجُونَ نِكَاحًا فَلَيْسَ عَلَيْهِنَّ جُنَاحٌ اَنْ يَضَعْنَ ثِيَابَهُنَّ غَيْرَ مُتَبَرِّجَاتٍ بِزِينَةٍ. Bir de artık evlenme ümidi kalmamış, kimseyle evlenme niyeti kalmamış, kimsenin de kendisiyle evlenme arzusu kalmamış yaşlı kadınlara gelince, evlerinde oturmuş kalmış yaşlı kadınlar, ihtiyar kadınlara gelince dış elbiselerini, dış esvaplarını çıkarmalarında şöyle başları biraz açık, ayakları, kolları biraz açık bulunmalarında bir sakınca yoktur. Artık yaşlanmışlar. Kimse onlarla evlenme niyetinde değil. Kendileri de kimseyle nikahlanma arzusu içinde değil. Artık nikah ümitleri kalmamış, yaşlanmış kadınlar otururlarken saçları biraz açık olabilir. İslam onlara böyle bir tolerans tanıyor. Ama bütün zinetlerini, vücutlarının her bir bölgelerini açıvermesinler. Ve in yestafifne hayrun lehunne, bu bir ruhsattır diyor Rabbimiz. Onlar daha da iffetli davranırlar. Şu dediğimiz bölgeleri de kapatarak bir hayat yaşarlarsa o daha güzeldir. Ama bu ruhsattan da istifade edebilirler dedi Rabbimiz.